Başardı yani Next Rüya harika bir şekilde burada elektrik kulesini de almış. Atlantis'in kontrolü de onların elinde. Kuzeye çekince zaten rahat bir nefes almışlardır. Yani Kudur burada düşmeyip burada kontrolü sağlamayı başarırlarsa Next Rüya çok ciddi puan çeker. Dokunma kapıyı araladı bile. Şimdi bombayla da burada düşürdüğü oyuncunun sağlamasını çekmek isteyecektir. Bakalım ne kadar iyi bir bomba. Oo, gayet iyi bir bomba. Hoş skorunu garantiliyor.
Harika.
Vos'u da düşürecek. Şimdi bu bombayla da tekrar Vos'un garantisini almak isteyecek olsa da ikinci bomba ilki kadar iyi gelmedi. Solkay yakalanıyor Manu'dan. Harika zamanlanmış bir bomba. Hızlı bir şekilde de garantisini çekiyor olacaklar. Vos'u da düşürmüş Kudur bu arada. Manu'nun garantisi de geliyor. Yekta da Solkay'ı almayı başarmış aradan. Penta'ya bırakmamış şu skoru. Next Rüya rotasyona kalkılması gereken dakikalardayız ama Kudur'u burada rahat bırakmayacaklar tabii ki de o merdivenlerden inerken. Evet, Kudur'un düştüğünü görüyoruz sanırım. For Romanian Man. Aynen, bir headshot ile birlikte burada oyuncuyu düşürdüler. Fakat hemen karşında dokunmanın mermileri de onlardan bir oyuncuyu eksilttiği için şu an çok da büyük bir sıkıntı yaşanmayacak. Renada tarafından tabii tek başınaydı. For Romanian Man burada Regnum Carya'ya eğilecek. Next Rüya'da yükselti avantajıyla beraber adeta bir Şahin gibi burada Pespe Wildcats'in üstünde çökmüş durumda. Boran bombalarıyla beraber Keç yine alev almış.
Catch 5 skora ulaştı. Catch 5 skora ulaştı. Dokunmada senin de söylediğin gibi yükselti avantajını da kullanıp arka arkaya sıktı orada ama şu anda işte geriye kalan 6 takım.
Çok yakındı Boran. Yani Next Rüya burada avantajı kullanmak isteyecektir ve iki ekibi de indirmeyi başarıyorlar. Kudur ne kadar iyi mermiler atıyor burada ve For Romanian Man. Onlar da sadece 3 skor olarak 6.lıkla burada günün 5. karşılaşmasını kapatıyor olacaklar. Boransa hala beklemede, bu taşı kendisine bir siper olarak kullanıyor FF'e karşı ve Next Rüya'da Silas'ı bulunca S3'de 8 skor ve 5. ligle beraber burada Erangel'i kapatıyor olacak. Rotasyon imkanını yaşatmak istemiyor. O araçların siper haline getirilmesini o da istemiyor tabii ki de. Çok ciddi bir avantaj katacaktır. Peace'in kafası gözüktü. Burada çok ciddi bir hasar var Yekta. Ama istediği noktaya erişebilmiş değil. Eğitler de bitmiş büyük bir ihtimalle. Enerjiler de dokunma canını bir türlü güvenli noktaya 75'lere 70'lere kadar taşıyabilmiş. Çok avantajlı artık. 4-2-2 konumu.
Kesinlikle öyle. Ben Beşiktaş'tan daha agresif ve bugün kazanılabilecek bir oyun gelir mi demiştim. Aslında iyi işte çıkardılar ama şu anda bir oyuncuları var. Biri yerde, kalkar mı belli değil. Burada Next Rüya'ya karşı kazanmaları artık çok zor olur ki Fireflux'ta bir oyuncu kalmak üzere.
Uf. Evet, yani Cat skorunun garantisi geldi. Lats'ın gidildiği bölgeden haberleri var. Beşiktaş'tan da bir oyuncu yerde kaldırılmaya çalışılıyor şu anda. O aracı da patlatmayı başarırlarsa Lats'ı alırlar ve evet, Next Rüya burada Lats tehlikesinden de kurtulmayı başaracak ve 11. skor puanlarını çektiler.
Beşiktaş oyuncuları iki kişi olarak hayattalar. Frozen, Yekta sislerin yardımıyla beraber bu bölgeye doğru yaklaşıyorlar ama Kudur açıkta yakalandı. Pistin üstüne doğru bu kadar açıktan basmak istemeyebilirsiniz. Yekta'nın da yerinden haberdar, kafası gözüküyor. Ona da güzel mermiler geldi. Peace'e bu şekilde yaklaşmak çok doğru değil gibi gözüküyor Frozen.
İş.
Şimdi tekrardan yakın mesafeye doğru girmek isteyecek. Eğitleri yok. Bunu hatırlatmak lazım. Next Rüya kadrosunun bu bombayı bittiklerini bile görebiliriz. Hiç fena olmayan bir atış geldi. Burada bombayla dokunmaya çok ciddi bir hasar var. Eğitleri yok, bandajları yok. Bunu hatırlatmak lazım. Peace biraz açık kaldı şimdi rakiplerine karşı ama Next Rüya hata yapmıyor.
Olmadı.
Bir şekilde onu kıskaca aldılar ve aradan çıkarmayı başaracaklar.
İş.